Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzda e, bir önceki videomuzun devamı niteliğinde olacak. Bir önceki videomuzda e, bunu e, bu Mickey Mouse'lu bardak altlığını ya da anahtarlığı ya da ağaç süslemesi ya da duvar süslemesi için kullanacağımız e, bu çok amaçlı parçayı örmüştük. E, bu sefer takım olsun istedim. Belki hediye etmek istersiniz yakınlarınıza diye. E, bir tane şöyle bardak kılıfı ördük. Oldukça yapımı kolay, çok çok basit bir şekilde yapabileceğiniz, e, istediğiniz gibi süsleyebileceğiniz, tabanını hazırladıktan sonra üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hemen yapımına başlayalım. E, bunu da yapmak isterseniz bir önceki videomu seyredebilirsiniz. Bunları kenara alalım. Ee, daha önceki videomda da bahsetmiştim. Bunu böyle kırmızı takım yapmıştım. Ee, diğerinde yeşille başlamıştım. Yine aynı şekilde yeşille devam edelim. Takım olsun. İstediğiniz renk örebilirsiniz ama siz. Ee, şu parçayı örebilmek için şuradan çıkartayım. Şöyle düz şeklinde göstereyim. Dümdüz bir parça örüyorsunuz. Üstüne siyah bir şerit e, örüp diktikten sonra şurayı sarıyla işliyorsunuz ve en son iki tane düğme dikiyorsunuz. Başka da hiçbir şey yok zaten. Öyle bırakayım bunu. E, bu boyu bardağınızın e, büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. E, yaklaşık e, yirmi zincir üzerine yapıyorum ben. yirmi yirmi bir zincir üzerine e, şu boyu tamamlayabilirsiniz ama ölçerek de yapabilirsiniz. Şöyle yirmi zincirle başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi zincir çektim. Başını doluyorum. bir, iki, üç, üçüncüye geriye batıyorum ve bir kere de alıyorum. Başını doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir kere de alıyorum. Başını doluyorum. Bir diğerine batıyorum. Bir kere de alıyorum. Sıra başına kadar her bir zincire yarım trabzan yaparak başa kadar geliyoruz. Burada ilk sırayı herhangi bir model koymadan örüyoruz.
Şimdi iki zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bu ilk ördüğüm sıra örgümün ön kısmı olacak. İkinci sıra döndüğüm kısımda arka kısmı olacak. Öyle düşünün. Başını doladım. Benden taraftaki ilmekten alıyorum. Yani normal batmıyorum. Arkadaki ilmekten almıyorum. Benden taraftaki ilmeklere batarak bir sıra boyunca yine yarım trabzan öreceğim ki burada bir çizgi oluşsun. Başını doluyorum. Benden önden öndeki ilmekten alarak bir sıra boyunca yarım trabzan yapıyorum. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Şöyle tutuyorum. Normalde ilmeği böyle alıyoruz. Böyle yapmıyoruz. Arkadaki ilmekten almıyoruz. Benden taraftaki öndeki ilmekten alıyoruz. Başa kadar yine aynı şekilde gelelim. Sadece ön kısmında çizgi olsun istiyorum. O yüzden bu şekilde örüyorum. Şimdi tekrar iki zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bakın bir sıra önden e, böyle sıramız oldu. Yani çizgimiz oldu. Şimdi tekrar burada çizgi yapabilmek için öndeki taraftan ilmekten değil de arkadaki ilmekten alacağım artık. Arkadaki ilmekten alarak yine bir sıra boyunca yarım trabzan örüyorum. Bakın burada da bir tane e, çizgimiz oluşmaya başladı. Her zaman ön tarafta çizginizin olacağını aklınıza getireceksiniz. Bir sıra kendinizden taraftaki e, ilmeklerden alarak bir sıra arkadaki taraftan ilmeklerden alarak öreceksiniz.
Şöyle diğerinden devam edeyim örmeye. Çünkü şu kısmını da göstermek istiyorum. O yüzden iki zincir çektim, döndüm. Bakın burada ön tarafta çizgim ön tarafta olduğunda arkadaki ilmeklerden alacağım. Çizgim arka tarafta olduğunda ön taraftaki ilmeklerden alacağım. Şimdi örgümü çevirdim. Bakın burası arka kısmı. O yüzden çizgim ön tarafta kaldı. Bunun için arkadaki ilmeklerden alacağım. Yani pardon, arkadaki derken benden taraftaki ilmekten alacağım. Şöyle bu şekilde bardağınızın etrafı kadar öreceksiniz. Daha sonra da buraya şu e, zincirleri yapacağız. İsterseniz onu da göstereyim.
bir, iki, üç, pardon, bir tane şey yapacağım önce. bir, iki, iki tane zincir çektim. Ee, başını doladım, döndüm. Ee, yine arkadaki ilmeklerden alarak öreceğim. Bir tane örüyorum. Ee, bir tane daha örüyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki tane zincir çektim. Başını doladım. Bir sonrakine batıyorum ve bir kere de alıyorum. Burada düğme için bir tane delik oluşturuyorum. Yine sıra başına kadar arka ilmeklerden alarak geliyorum. Sonda yine aynı işlemi yapacağım. Sonda üç tane e, ilmek bırakana kadar öreceğim. bir, iki, üç, evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Yine başını doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. Yine bir kere de alıyorum. Sondaki ikiyi de tamamlıyorum. Bir tane zincir çekip bitiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi parçamız tamamlandı. Bunu bu şekilde şöyle tutturacağız. E, buralara birer tane düğme dikeceksiniz. Elinizde varsa istediğiniz şekilde istediğiniz düğmeyi dikebilirsiniz. E, ben şu kısmını da size hemen bahsedeyim. Bunu da e, örgünüzün boyunca alacaksınız e, zincirinizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Şöyle bir bakalım, kırk tane az. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Şöyle elli beşe bakalım.
elli beş sık iğne yeterli. Sonda bir iki tane daha çekelim fazladan. Ee, geri dönüyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye yine batıyorum. İki kere de alıyorum. Sıra başına kadar her bir zincire ikili trabzan yaparak bu kemer kısmını oluşturuyorsunuz. Bu şekilde örüyoruz ve bunu da buraya dikiyorsunuz. Ee, şu e, kısmı için bahsetmem gerekirse bir önceki videoda zincir çekerek yapmıştım. İsterseniz e, sadece e, bu çevreyi zincir çekerek yapıp üstüne dikebilirsiniz. İsterseniz de kolaylık olsun diye iğne ile e, üstünden tel alabilirsiniz. E, bunun zaten başka herhangi bir e, bölümü ya da zorluğu yok. Siz rahatlıkla e, örebilirsiniz. Dediğim gibi alt tabanı yaptıktan sonra üstünü istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hello Kitty ile örebilirsiniz. E, şunun gibi e, ben görmüştüm. Bu parçayı e, altı örmeden, e, yani şu sarılarını yapmadan yine kemer kısmını ördükten sonra e, bunu biraz daha küçült, küçülterek e, buraya dikildiğini görmüştüm. O şekilde de yapabilirsiniz. E, tek kattan, bu çift kat çünkü oldukça ağır gelir, e, çift kat. Tek kattan e, bunu buraya dikerek de e, kullanabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen hayal ürününüze kalmış bir şey. E, umarım çalışmamız hoşunuza gitmiştir. Hediyelik için de oldukça uygun, böyle çift hediyeleri için çok uygun. İki, iki takım ördüğünüzde çok şık bir hediye olacaktır. Çalışmamız şimdilik bu kadar. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.